Hadi şu. Ağzını atma.
Evet arkadaşlar, Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi karpuz hasadı yapılıyor. Fakat para etmediğinden dolayı
Karpuzu sürdük de ya bak.
işi bitti abi. İşi bitmiş. Dev gibi karpuzlar maalesef tarlada kalacak. Şuna bakın, en az 20 kilo. Hasat sürüyor. İşte para etmeyince böyle depeleniyor. <laughs>
Ağır. Gene doğru hangide.
Vallahi çiftçinin durumu bu sene harap maalesef.
Sür birader. Neden bu gidecek mi?
Yani Türkiye'nin en ünlü karpuzu diyebilirim arkadaşlar. Fakat para etmediğinden dolayı çoğunu bırakıyorlar yerinde, almıyorlar. Mesela almadıkları karpuzları göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi dev gibi karpuzlar. Maalesef hepsi tarlada kaldı. 1 lira bile etmiyor. O derece şu anda piyasa kötü. Hani diyeceksiniz ki marketlerde en kötü karpuz 70 lira 80 lira. İnanın o da nakliye parasıdır.
Çiftçinin hali harap. Devam et.
Nakliye parasıdır o da. Çünkü işçinin yevmiyesini kurtarmıyor şu anda. Şu karpuzun büyüklüğüne bakın. Aman Allah'ım.
Alın bunları gelin.
Adam ne karpuz yetiştirmiş maşallah ya.
Ama para etmiyor abi.
Sen alayım mı? Ama. Bak, bunu alayım bakalım baba.
Baba iki görüşme yapsana şurada sen ya.
Bak bak. Şunu alayım mı? Şunu alayım mı? Ne ya? Yok. Bunu alayım mı?
Su getir.
Yiyeceksen ben dedim bak. Ben de alacağım işte. Şöyle ya, şöyle. Buna bakalım.
Lan su su.
Hadi. Ulan yandık yandık diyorum.
Şuna şimdi bakalım şuna şimdi. Şuna şimdi. Bak ona da bak.
Para etse var ya, şunları bile alırlar, şunları. <laughs> Şunları bile alırlar para etse.
İnek bile doydu bu sene ya.
İnek bile yemiyor ya karpuzu. Şunun kalitesine bak ya. Maşallah diyeyim ama dediğim gibi maalesef para etmiyor.
Ne? Çekiyorum dayı, çekiyor mu?
Tabii tabii tabii.
Kiren adam koy.
Ne olacak bu çiftçinin hali?
Babam konuşsana baksana.
Ama ne konuşayım ne konuşayım ya?
Ne olacak ya değil mi? Vallahi seni ekmeyecekler o kadar bak.
Allah yardım etsin ya vallahi hiç. Çiftçinin tadı kalmadı bu sene. Su da yok zaten. Su problemi de başladı artık. Seneye de parayla bulamayacaklar bu karpuzu.
Az bana da öyle geliyor.
Evet, parayla bulamayacaklar çünkü hepsi iflas etti karpuzcuların.
Yani
Açık geziyorsun.
şuraya buraya oraya koy. Oraya gel, oraya gel, oraya gel.
Ne koruyor?
Oraya gel.
Ne hızlı geçiyor. Bu kadar. Nereden iyi hızlı geçiyor.
O abi seçtin mi? Seç.
Buz atıyordur büyük ihtimal, buz var.
Ben buraya geldim. Alın bu bölgeye, alın bu bölgeye.
Evet arkadaşlar, hasat sürüyor. Karpuz toplama işi.
Abi, hani şu bölgeyi. Koy.
Ya şunu şimdi bakalım ona geçsin.
Gördüğünüz gibi dev gibi karpuzlar.
Bu mu? İyi mi?
Kaç kilo vardır o? 20 kilodan aşağı değil herhalde.
15 kilo var. Ne satıyorsun o zaman 20 kiloya?
Şunu diyorum ben, bakalım şuna bakayım.
Hem muzun yanına gidiyor.
Bilmiyorum.
Hangisi bakayım hele? Sen ver ona. Bak onun bana yemiyor.
Bakıyor ya.
Sen ver abi. Ben bakayım.
Of of of.
Al şunu alayım ben bakalım.
İyi. At bana oradan. At bana.
Tamam tamam bak ağır bak.
Atamam mı?
Alayım ben.
Ver ver abi.
Beleş dağıttılar.
Çiftçi beleş dağıtıyor artık karpuzu.
Şimdi bunlar Osmaniye düz içine mi gidiyor?
Evet.
Osmaniye düz içine bedava. Yakıt parasını kurtarırsanız ne şükür.
Ne şükür.
İnşallah.
Değil mi?
Süleyman abi şu tarafta sallıyor lan.
Yakalabildin mi?
Sen at, ben yakalarım.
Maalesef.
He. O karşıda, o karşıda. Şu tarafa gelsin abi, şu tarafta da. Bak hele. Hasan abi şu tarafta da. Şurada güzel bu taraf. Ha?
Ya bu konulara da çok girmek istemiyorum ama
Atın oradaları bak. Kara yeşil olanları atın bak.
Filistin acından ölüyor. Burada da karpuzun yüzüne bakan yok. Ey maşallah ya.
Ulan çiftçi de yandı, biz de yandık be.
Herkes yandı bu sene. Herkes yandı bu sene abi. Şuna bak ya maşallah. Evet, Osmaniye düz içine gidiyor karpuzlar arkadaşlar.
Beleş dağıtılmaya gidiyor.
<laughs> Bedava gibi bir şey, aynen öyle.
Aynen alıp beleşe dağıtıyor.
Allah Allah, şu karpuza bak ya.
Al gel. At abi. At lan gelen ya.
Ekrem salla bana öyle. Ekrem yeşil bulduğunu salla, yeşil bulduğunu salla. Gel.
Hey maşallah, şuna bak.
Salla. Salla Ekrem.
Kaderi bozuk karpuz.
<laughs> Doğru söylüyor.
Salla salla.
Dur dur dur.
Abi çiftçideyken para etmiyor işte. Markete girince böyle 70-80 lira oluyor.
Markette 10 lira.
Doğru doğru. Kilosu değil mi?
Evet.
Kilosu 10 lira markette.
Biz kaça veriyor lan biz?
Burada 1 lira bile değil.
Al al.
Bir haftaya bu karpuzu da bulamayacaklar.
Bulamayacaklar, doğru söylüyorum. Bu da gidecek.
Bir haftaya karpuz 20'ye çıkar, 20'ye.
Çıkar. Karpuz kalmadı.
Sonra alırsınız sonra beleş karpuzu.
Evet, karpuz kalmadı abi. Son karpuzlar artık.
Ekrem.
Efendim.
Bakın kendi kendine yarıldı. Karpuz kendi kendine yarıldı.
Ne
Yarıldı ne diyeyim?
Oğlum güzel güzel doymuş ha.
Ye ye. Dur. Ye ye.
Sen ne diyorsun sen? Sen ne diyorsun içine gelin?
He?
Sen ne diyorsun içine gelin?
Vay canım karpuz vay. Bunlara bak ya. Nimet yerde kaldı arkadaşlar. Maalesef.
Oğlum dolduracağız oğlum ya. Sen de doldur dedin. Onu ver onu, o güzel duruyor lan.
Vereyim mi abi, vereyim mi? Verin lan, sana ver, sana ver. Sana ver onu. Ben sana ver. Onu iki tane. Dur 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 al al.
<laughs> Ananı.
Al al.
Anası çeker.
Abi şunları niye almıyorsunuz ya? Dev gibi.
Al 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 al. Al ama.
Neden almıyorsunuz? Alın bakayım.
Dev gibi abi ya.
Al al al.
Yapmayın böyle.
Al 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 al.
Getir Allah'a koyun. Gel çekil hele kardeşim.
Maalesef durum böyle arkadaşlar.
Dur lan dur açma.
Kirenin de ifade etmez mi? Biliyor.
Ya buraya koy.
Mustafa şeyler de.
Karpuzda kalite, para yok.
Evet.
Sen bizi de hepimizi çekiyor musun? Hepimizi çekiyor mu?
Tabi tabi. Tabi.
Ha, Osman'a gel, düğüşe geldi mi kasası?
Nereye?
Düğüşe kasası geldi mi?
Yok. Düz
Ama önce buraya, buraya kadir lan mi buraya?
Bura Sumbas.
Dur bak.
Osmaniye Sumbas burası. Sumbas ilçesi.
Var al al. Ha, bunu alayım ha.
Al bakalım, bırak onu.
Bırakıyorum, bırakayım mı?
Bırak.
Alayım ben bunu.
Bırak.
Ben bıraktım o zaman.
Anca götürürsünüz.
Yavaş adam yavaş yavaş. Çocuk tutmayın ya.
Baksana elemene çatlıyor ya.
Evet evet.
Hocam bunun ucu niye böyle?
Of ya şunu. Ya üzücü vallahi ya.
Aa yanıyor.
Al.
Al.
Gel lan şu iki alsana şöyle. Gel.
Al gidelim.
Tut lan. Ha. Bunları al lan.
Büyükler.
Onu
10.
Aç abi. Aç arkayı çekeyim.
Mustafa yine ben dal böyle.
At lan onu. At lan. At at. Hasan sen ver bana. Ver lan.
YouTube Deniz Hoşbaş'tan izleyebilirsiniz. YouTube Deniz Hoşbaş.
Tamam.
Yok bunları alayım mı?
Alın alın ya. Bak yanlış değil mi?
Ağla. Sağ ol ya.
Bunların hepsi tarlada kalacak. Almak isteyenler alacak. Diğerleri parayla beraber gübre olup gidecek.
Yani. Ha öyle de.
Atma ha. Ortada kaldı yok, bu tarafta.
Oo.
Kapıya yetişiyoruz ya.
Buna mı?
Kapıya yetişiyoruz. Yemese de bir şey ya.
Ne diyor?
Biraz arkadan yetişiyor.
Biraz yine mi peki?
Bu işlerde.
Sigara çek. Abi.
Yeter lan bir yeter bak bana duracak ya. Yeter yeter.
Bu tarafa geçsene lan. Lan bu tarafa geçsene bu tarafa.
Abi şu araba bak. Abi.
Ata gitsene ata.
Altı sürüyor. Var mı orada atacağım?
Lan yeri durma.
Yeter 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 ya.
Evet, araba doldu. Düz içine doğru yola çıkacaklar. Tabii karpuzlar kaldı.
Vallahi yapacak bir şey yok, oldu artık.